Efendim Gönül Mücahitoğlu, Hatay İl Başkanı, Yerli ve Milli Parti Hatay İl Başkanı. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Kongreyi biraz sorayım. Kongrede izlenimleriniz, neler gördünüz? Sabahtan bu saate kadar yaşananlar, daha sonra da birkaç sorum olacak. Buradan başlamak isterim.
Tabii ki. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Tabii ki ambiyansımız ve coşkumuz çok güzeldi. Birlik ve beraberlik içerisinde bir coşkulu bir parti kurultayımız oldu. Ve biz bu kurultaydan çok memnunuz. İnşallah daha daha iyi yerlere gideceğiz ve daha coşkulu, daha güzel bir şekilde kurultayımızı daha önlere taşıyacağız diyoruz.
Efendim Hatay'da Yerli Milli Parti seçme nedeniniz, Sayın Teoman Mutlu ile yol arkadaşlığı yapma nedeninizi de almak isterim.
Aynen. Sayın Genel Başkanım Teoman Mutlu Beyefendi ile biz bayağı bir bu konuda deprem biliyorsunuz ki 11 ülkede ilimizde olan deprem.
Evet, deprem
yaralarımızı, evet, ya bizde büyük bir yaralar açtı ve biz bu yaralarla beraber nasıl sararız, bunları nasıl şey yaparız, kanayan yaralarımıza nerede çare bulabiliriz diye görüştüğümüzde Sayın Başkanım bizlere yol göstererek, ışık tutarak o insanlara bir ışık olmayı hedefledik. İnşallah bundan sonra da yaralarımızı saracağız ve sarmaya da devam edeceğiz. Ve tabii ki bunlar dille değil, kalben söylenen sözlerdir. Biz de Sayın Başkanımıza güvenerek biz bu yola çıktık ve orada da çok güzel bizi karşıladılar. Özellikle konteyner bölgesinde yaşayan vatandaşlarımız bizlere gerçekten bir parti olarak değil de kişisel, yani kişi olarak, bir vatandaş olarak bizi gördüler ve bizlere öyle sarıldılar ve bizi bir üçüncü parti olarak görerek tabii ki önce tepkileri olmuştu. Bu zamanda böyle bir partinin olabileceğine inanmamışlardı. Ama şimdi herkes bizi kucaklıyor. Herkes bize, biz kucağımızı açtıkça onlar bize yaklaşıyorlar ki gerçekten bunu kalben ve gönül bağıyla söylediğiniz zaman çok farklı yol alıyor.
Bugün konuşmalar, görüşmeler, genel merkezde yöneticilerle tanışmalar, farklı tanımadığınız il başkanlarıyla tanışmalar. Buradan Hatay'a döndüğünüzde teşkilatlarınıza, ilçelerinize, toplantılarınızda neler anlatacaksınız, neler konuşacaksınız? Onları da şu anki düşüncelerinizle, sıcak düşüncelerle bir gazetecilik hızlı yaparak almak isterim.
İnşallah tarif edebilirim bunu. Tabii ki öncelikle birlik, beraberlik, biz birlik ve beraberliği seven bir toplumuz ve birlik, beraberlik üzerine de çalışmayı seven bir insanız. Aynı zamanda da yerli ve milli parti olarak gerçekten yerli ve milli Atatürkçü Türk ve inkılaplarını konuşarak ve gerçekten bunu kalben söyleyerek söylediğiniz zaman, karşınızdakilere o enerjiyi verdiğiniz zaman size gerçekten destek olup yanınızda olmayı İstiyorlar ve bunu da böyle devam edeceğine ve bizler oradaki insanların bu kadar zamandır çektikleri eziyeti, acıyı bir nevi elimizden geldiğince onlara unutturmaya çalışacağız ve onlar da bunun farkında zaten. Sağ olsunlar, çünkü bizler orada bayağı şu an bile, yani biliyorsunuz Hatay şu an Antakya yok bir şekilde. Biz orada orayı nasıl kalkındırırız, nasıl yaparız projelerimizle gittik ki bizim en büyük projemiz deprem projesi, bakanlığını kurmaktır. <clears throat> Sayın Başkanımız da bizi destekledi ve biz de bu desteklerimizi oradaki vatandaşlarımıza anlatmaya, elimizden geldiğince naçizane anlatmaya çalıştık.
Tabii üzücü bir olay deprem. Orada dostlarımız var. Rabbim bir daha yaşatmasın. Zor süreç. Yaralılarımız vardı. Şifalar diledik. Biz de sizin vasıtanızla, vesilenizle Hatay'a selamlarımızı iletelim.